Ya bunlar kızı kendileri kaçırmış olmasın?
Bakalım göreceğiz.
Rahmi abi! Ah!
Çekilin.
Yaralı mı? Ne oldu?
Çekilin.
Baygın mı? Fatmagül! Fatmagül bana bak ne olur. Seninle konuşmam lazım. Çok önemli.
Nereden bulur Rahmi abi?
Fatmagül, Rahmi!
Çekilin.
Konuşmam lazım. Ne olur.
Çekilin. Rahat bırakın bizi.
Çok önemli konuş.
Tamam. Tamam. Tamam, evdeyiz artık. Bak ben yanındayım.
Açar mısınız kapıyı?
Yanındayım ben, merak etme.
Fatmagül.
İyi edeceğim ben seni, iyi edeceğim. Ne istiyorsunuz be? Ne? Ne?
Ne olur konuşmam lazım kardeşim. Çok önemli.
Kardeşim kimseyle konuşmak istemiyor. Rahat bırakın bizi, rahat bırakın.
Rahmi!
Bak bizden sana zarar gelmez. Ne olur.
Şimdi bana bak, bana bak.
Rahmi bir dinleseydim.
Şimdi sizi rahat bırakın bizi. Kardeşim kimseyle konuşmak istemiyor. Rahat bırakın Fatmagül'ü. Rahat bırakın bizi.
Yürü yürü.
Konuşacakmış. Ne konuşacak? Merak etme. Almam kimseyi içeriye, almam. Seni üzmelerine hiç izin vermem ben. Bakayım. Temizleyelim bunu şimdi, temizleyelim.
Evim yandı biliyor musun?
Bakayım. Heh. Derin değil Allah'tan. Çizilmiş sadece.
Mustafa evimizi yaktı.
Fatmagül niye yaptın bunu?
İnanmıyor bana. Nefret ediyor benden.
Ben sana tentürdiyot getireceğim. Tentürdiyot süreceğim. Tentürdiyot süreceğim şimdi. Hiç acımayacak.
Acıyor.
Üfleyeceğim ben onu.
Bakışlarını görseydin. Kim vardı? Benimle ilgili hiçbir şey bırakmamış. Bitmiş. İnanmıyor bana. Her şeyi yaktı. Benimle ilgili her şeyi yaktı. Beni yaktı Mustafa.
Sargı bezi de getireyim ben şimdi. Sargı bezi de getireceğim.
Abi ben nasıl yaşayacağım?
Geçecek. Hepsi geçecek. Eğleneceksin ya. Milletin ağzı kapanacak.
Abi ben evlenmem o alçakla.
Ama lazım. Öyle olması lazım.
Abi ne olursun yalvarırım engel ol, ben evlenmem adamla.
Telefon. Yengen arıyor. Alo Mukaddes.
Neredesin Rahmi?
Evdeyiz biz. Fatmagül'le evde. Buldum Fatmagül'ü.
Hadi be.
Buldum. Kardeşimi buldum. Evdeyiz biz.
İyi tamam.
Ev boş komutanım.
Yıllardır boş bu ev. Buraları arayacağımızı bilip gelmezler böyle yerlere.
Rahmi'yle de konuştum ben. O da hala arıyor. Kerim'le kaçtı diyorum bunlar. Mustafa ikisini de ele geçirirse öldürecek vallahi. Allah'ım yardım et bize.
Merak etmeyin, bulacağız onu. Emniyete haber verdik, polis de şehirde arıyor.
Ama bunlar rahat durmuyor ki. Susup oturacakları yerde daha fazla alevlendiriyorlar ortalığı.
Mustafa'yı görüyorsunuz işte, gitgide bileniyor.
Kolay mı kabullenmek? Bir an önce bulalım şunları ne olur. Bir an önce evlendirelim hadi.
Ören yerlerine bir bakalım.
Ayrı dolanalım biz. Kuytu koylara bakalım.
Haberleşiriz. Ne oldu?
Rahmi bulmuş.
İyi.